Bu yapıyı ben 3 fazla asenkron motorlarda döner alan nasıl oluşur, asenkron motor nasıl döner videomda çok detaylıca anlatmıştım. Burada kaba bir anlatım yaptım. Eğer burayı anlamadıysanız YouTube kanalımdan o videoyu bulup bakabilirsiniz. Şimdi bu aralarındaki faz farkının oluşmasına bakalım bir de. Az önce birbirlerinden 90 derece faz farklı iki tane gerilim vermiştim ama benim bir fazımda bu 90 derecelik faz farkını oluşturabilmem lazım. Çünkü benim prizlerimde ya da işte monofaza sistemlerde, bir faz sistemlerde bir faz var. İkinci faz yok. Ya da aralarında 90 derece elektriki açı oluşturabileceğim ya da farklı bir açıda elektrik açı oluşturabileceğim bir başka gerilim yok. O zaman benim elimde bir fazım var ve bu fazımda sargılardaki iki sargıda da farklı faz farklılığı oluşturabilmem lazım. Şimdi burada ana sargı, yardım sargı bahsine girmiyorum. Sadece vektör olarak gösteriyorum. U'yu benim referans olarak kabul ettiğimde indüktif devrelerde neydi? Akım gerilimden gerideydi. U1, U2'nin akımı, V1, V2'nin akımı burada gördüğünüz gibi aynı fazla olacaktır. Videonun başında anlattığım şekilde. Eğer ben V1, V2 sargısına seri bir kondansatör bağlayacak olursam V1, V2'nin bir indüktansı var, indüktif direnci var ve buna seri olarak bir kondansatör bağladığımda şu kolun, yani V1, V2'den geçecek olan akımın bu kolun empedansını değiştirmiş oluyorum. Empedansı değiştirdiğim zaman da artık bu akımın vektörü bu şekilde değil. Kondansatörde akımın gerilimden ileri fazla olduğunu düşünürseniz yeni artık kondansatör ekledikten sonra bu koldan geçecek olan yeni akımın vektörü şuralara bir yere gelecektir. Artık I, V1, V2 akımım vektör olarak buradadır. Şimdi ben I, U1, U2 ile I, V1, V2 arasında bir faz farkı oluşturdum. Ve bu bir önceki sayfada anlattığım gibi iki akımın arasındaki faz farkı benim motorumun dönmesi için oluşan bileşke manyetik alanda bir kaymaya neden olacaktır.